I gotta lay down, think I've done enough for today. Do what I had to do, and this is enough for me. Never meant to be a winner, never meant to be a quitter. But this is how it was satisfaction. Cheap thrills, cheap tricks. What?
Evet motorsever arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere, e, R S iki yüz incelemesi yapacağız. Pulsar Bajaj R S iki yüz. Bu motorumuz, e, iki yüz C C'lik bir motordur. Ee, arkadaşımız, kameraman arkadaşımız gösterebilir mi? iki bin yirmi model. Ee, fazla uzatmayacağım. Motoru az çok ta, az çok araştırmışsınızdır. Gördüğünüz gibi bu iki bin yirmi model olduğu için kırmızı beyaz aldım. Öyle beğendim. Ee, bununla ilgili başlıca sorularımız var. Bunları size soracağız. Arkadaşlar, sizler için derlediğim bazı sorular var ve bunları sizler için cevaplamaya çalışacağım. Bu sorulardan başlıcalarını seçtim ve şimdi birinci sorumuza geliyorum. Motorun genel görüşü demişiz. Motorun genel görüşü çok güzel. Gerçekten beğeni toplayan bir, e, görünüm tasarım yapmışlar. Bununla ilgili kimse hiçbir şey diyemez. Gerçekten, e, sözün bittiği yer diyebiliriz. E, ikinci sorumuza gelecek olursak motorda oturma durumu, oturma alanı. E, ben uzunum, bir seksen beş boyundayım. İşte kendiniz görün.
Ön taraftaki boşluğa yaklaşırsak, kameraman arkadaşım yaklaşabilir mi? Ön taraftaki boşluğa yapışırsam motoru dik kullanırım. Şöyle görebiliyor musunuz? Hepsi gözükmüyorsa şöyle çaprazdan biraz daha geriye git. Şöyle, eğer bu ön taraftaki boşluğa oturursam, depoya yapışırsam, şöyle gördüğünüz gibi dik oturuluyor bu motorda. Ancak arkadaki şu, e, artçının olduğu yere yapışırsam, geriye kayarak kullanırsam uzanıyorsun. Tam bir racing motoru gibi oluyor. Bu tamamen sizin boy ve e, kullanış biçiminize bağlı. Ben şahsen geriye yapışıyorum uzun olarak. Biraz yatmayı seviyorum. Ama uyumuyorum tabii ki. Her neyse. Motor sürüşü ve hızlanma demişiz. Yaklaş arkadaşım. E, motor sürüşü gerçekten iyi. Hızlanışı çok atik, çok pratik. Bu yüzden yani ikinci viteste gaza yüklendiğim zaman e, neredeyse patinaj çekiyor o derece ve motor yani e, gaza kükrediğim zaman ilk kalkışta, yani hızlanma kalkışında neredeyse önü kalkacak o derece, ama tabii ben öyle bir şey istemiyorum. E, vibrasyon demişiz. Vibrasyon yani titreşim her motorda mevcut, ancak e, belli bir hızdan sonra e, daha çok insan bunu hissediyor. E, örnek veriyorum yüz yüz on kilometreden sonra motor tabii ki yavaş yavaş zorlanmaya başlayınca her motorda olduğu gibi bu da titreşimi insana hissettiriyor, ama artçının titreşimi benden iki kat daha fazla hissediliyor. Ee, şimdi vibrasyonla ilgili fazla diyebilece-, diyebileceğimiz bir şey yok. Ee, ayaklıklardan falan geçire, geçiriyor diyen arkadaşlar var. Yani yeri de titresek bir yerden hissederiz bunu eminim. O yüzden titreşim illaki olacak. Her motorda olduğu gibi bu motorda da biraz var. Ee, ayna görüş açıları demiş. Şimdi arkadaşlar, kameraman arkadaşım bir yaklaşır mısın? Bu tamam, aynası herkes kötü falan diyor ama şurayı bir gösterir misin bak. Şuradaki tıpayı kaldırdığın zaman burada bir alyan var. Şöyle gel, şuradan ışık vursun. Buradaki alyanı gevşettiğin zaman bu ayna bir aşağı bir yukarı oynuyor. Az geri gel. Aynayı göster açısını. Bu ayna olduğu gibi şöyle aşağı inebiliyor. Yukarı kadar da çıkabiliyor aynı şekilde. O yüzden sadece buradaki hareketle kalmayın. Buradaki hareketi de kullanabilirsiniz. Böylece şikayetiniz biter. Bunu tekrar geri yerine takalım. Bize lazım değil. Ben çünkü ayarladım aynamı bu şekilde. Ay-, arkamı tam bir şekilde görebiliyorum sıkıntısız. Aydınlatma demişiz. Farlar on numara, çok iyi arkadaşlar. Farlarla gece bir yere gittiğiniz zaman kesinlikle ve kesinlikle içiniz rahat olur. Ee, aynı araba kadar da yakıyor, hani aydınlatıyor diyebilirim. Bununla ilgili de ben perfect, mükemmel diyorum. Zaten aynalar, e, bunda ekstra xenon fara da gerek yok. Xenon farın yerine bile geçiyor benim gözümde. Sadece beyaz değil, o kadar. E, xenon far kadar iş görüyor. Arka, e, Stop lambaları da e, kitapçığında ben okuduğum zaman e, inceleme kitabında L E D olduğu için e, hani normal L E D yazmıyor ama kristal L E D diyor. Kristal L E D nasıl oluyor ben bilmiyorum ama e, tabii ki stop lambaları ve e, sinyaller L E D. Ayrıca plakanın da ışığı var. Aşağıda hatta gece baktığın zaman dümdüz ışık gibi aşağı L E D ışığı da vuruyor. Plakanı, plakayı gösteren ışık. Yani farlarımız da çok iyi. Bunu da beğendim. E, fren sistemi, fren sistemi ön ve arka A B S var diye kitapçığında yazıyordu. Ben okudum hepsini tek tek. E, ben önü ayrı test ettim, arkayı ayrı test ettim. Şöyle gördüğünüz gibi A B S'nin şeyi de var. Ben kendim önü test ettiğim zaman gerçekten ön A B S çok güzel çalışıyor. Arka A B S'yi de ayrıca test ettim. Arka A B S de çok güzel çalışıyor. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Bazı arkadaşlar arkada A B S var diyorlar ama ben e, bilmiyorum falan, ayağına yatar gibi bir hareketleri var. Ama ben kendim birebir test ettiğim için kesinlikle ve kesinlikle A B S'si var ve çalışıyor. Hiçbir sıkıntı da yok. Fren sistemimiz de çok iyi. E, yakıt durumu demiş. Ben motoru ilk aldığımda içinde hiç benzin yoktu. on üç litre benzin harcadım. Yaklaşık üç yüz üç yüz elli kilometrede yol gittim. Motor sıfır olduğu için, belki ilk olduğu için, e, hani ilk kullanması şey olduğu için belki fazla yakmıştır, onu bilemem. Zaten yirmi dört, yirmi beş beygir falanmış bu motor. Ona bakmamıştım. Onu da başkalarından öğrendim sizler gibi. Ee, uzun yol ve yol tutuşu, lastikleri, motoru ilk aldığınız zaman kesinlikle ve kesinlikle yüzde iki yüz lastiklerinizi değiştirin. Eğer değiştirmezseniz motoru aldığınız gibi tamirhanenin yoluna da gidebilirsiniz. Allah korusun. Böyle bir şey kimse istemez. Ama muhakkak lastikleri değiştirin. En kötü lastik olarak Anlas takın. Onun üzeri Michel Pirelli falan, yani gücünüz neye yetiyorsa kapasiteye bağlı, maddi duruma. Ee, bunun dışında uzun yola gidilebilir.